Sonuna geldi. Biliyorsunuz ki. Lakarsın ismi. Şu an buraya geliyor. Kimse kapıları kilitli. Kapatın. Arkadaşlar, şu an çok değişik şeyler oluyor. Videonun başlığı, videonun thumbnail'i gerçek arkadaşlar. Hiçbir ne başlık ne thumbnail, hiçbir gerçek, sahte değil. Dünyamızın artık sonuna geldik. Ve bu tamamen bu da son video. Evet. Evet. Onlar şu an buraya doğru geliyorlar. Peki kim bunlar? Skibidi Toilet. Evet. Serinin yapımcısı DaFuq yani Alessandro bunu da bilmiyordu. Bu animasyon gerçek olacağını hiç bilmiyordu. Ama gerçek oldu. Peki biz buna karşı ne yapabiliriz ki? Ne savunacak bir eşyamız var ne de saklanabileceğimiz yer. Çünkü Skibidi Toilet artık burada. Bir dakika, arkamdaki kapı açıldı. Skibidi, Skibidi, ha, Skibidi, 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 Skibidi. Lazım. Saklanmamız lazım. Her an bu arada bu odaya da girebilirler. Sesleri geliyor. Skibidi, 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 Skibidi. Gitti. Gitti galiba. Gitti mi acaba?
Şu an kadar şu an hiçbir şey gözükmüyor. Kapısı açık değildi, kapatmıştım. Geriye kalan son kişi ben miyim? Geriye kalan son kişi olmak istemiyorum. Skibidi, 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 lop, dop, dop, yes, yes, skibidi. Kaç, skibidi, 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 skibidi.